28 madalya, 6'sı altın. Türkiye Paralimpik Oyunlarında bir rekora imza attı. Paris 2024 Paralimpik Oyunları 28 madalya alarak tamamlandı.
Son bir ve altın madalya İbrahim Bölükbaşı'nın.
Paralimpik Oyunları Fransa'nın başkenti Paris'te 28 Ağustos'ta başladı. Organizasyonda Türkiye tarihi bir başarı elde etti. Milli sporcular oyunları 6 altın, 10 gümüş, 12 bronz madalyayla tamamladı.
Umut Ünlü altın madalyayı kazanıyor. Umut Ünlü altın
Organizasyon birçok açıdan tarihe geçti. Türkiye 6 altın madalyayla Rio 2016'daki 3 altın madalyayı 2 kat geçti. Tokyo 2020'de kazandığı toplam madalya sayısını da neredeyse ikiye katlayan Türkiye oyunları 28 madalyayla bitirdi.
Umut Ünlü altın madalyayı kazanıyor. Umut Ünlü.